Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market Kurban Bayramı özel kataloğunu incelemeye başlıyorum. Krema dolgulu pirinç patlaklı çikolata yüz yetmiş dokuz lira. Bütün fındıklı ve fındık kremalı sütlü çikolata yüz doksan dokuz lira. Bütün Antep fıstıklı ve kadayıflı sütlü çikolata iki yüz elli lira. Ülker Çokolatin sütlü çikolata yüz doksan dokuz lira. Ülker Buklet Madlen çikolata yüz doksan dokuz lira. Ülker Buklet krema dolgulu sütlü çikolata yüz kırk beş lira. Bütün fındıklı çikolata kaplı dolgulu gofret yüz otuz yedi lira. Hindistan cevizi kaplamalı bademli gofret yüz on dört lira. Stik çikolata çeşitleri yüz otuz dokuz lira. Bütün fındıklı çikolata kaplı dolgulu gofret yüz seksen dokuz lira. Dolgulu çikolata yüz elli dokuz lira. Eti Karam çikolata kaplı bisküvili çilek krema yüz yetmiş beş lira. Kent karışık meyve suyu dolgulu şeker yetmiş beş lira. Kent karışık bonbon ve yumuşak şeker yetmiş beş lira. Nugalı mini çikolata bar yüz seksen dokuz lira. Ülker lokumcuk yumuşak şeker altmış dokuz lira. Bütün fındıklı karamelli sütlü çikolata elli beş lira. Dolgulu dökme yumuşak şeker kilogramı doksan beş lira. Sütlü çikolata kaplamalı mini nuga bar yetmiş dokuz lira. Bitter çikolata kaplı naneli fondan altmış beş lira. Çikolata şeker kaplı badem draje yetmiş dokuz lira. Sert yumuşak şeker fruity kırk dokuz lira. Sert bonbon şeker kırk dokuz lira. Karamel dolgulu çikolata seksen dokuz lira. Çikolata kaplamalı fındıklı lokum yüz on dokuz lira.
Mini yumurta çikolata yüz dokuz lira. Çokomel sade yüz beş lira. Çilek kremalı mini bisküvi kırk beş lira. Meyve parçacıklı çikolata kaplı Hindistan cevizli mini bar altmış beş lira. Gül aromalı lokum altmış beş lira. Çikolata kaplamalı mini bar altmış dokuz lira. Karışık spesiyel çikolata iki yüz altmış dokuz lira. Parfümlü kolonya elli beş lira. Parfümlü sprey kolonya elli üç lira. Kolonya Marmara elli beş lira.